Evet, çok değerli Marmarisliler, sizlere uzun yıllardır hizmet veren bu ana binamız, hizmet binamızın artık sonuna geldik. Burada birçok mesai arkadaşımızın uzun yıllardan beri iyisiyle kötüsüyle, acısıyla tatlısıyla birçok anısı oldu. Bu anlamda da özellikle bulunduğumuz günlerde ki taşınma sürecinde gerçekten dönem dönem çok duygusal anlara karşılaştık. Burayı yıkma sebebimiz, burayı tahliye etme sebebimiz geçtiğimiz haftalar içerisinde yapmış olduğumuz risk analizi raporu doğrultusunda binamızın depreme karşı maalesef ki dayanıksız olmasıydı. Kampanya döneminde zaten bizlerin yeni bir hizmet binası vaadimiz vardı. Ama bunu önümüzdeki yıl veya bir sonrakine hedeflerken en son yaşadığımız İzmir depremiyle birlikte maalesef ki hiçbir şekilde riske girme şansına maalesef ki sahip değiliz. Bu programımızı derhal öne aldık. Yeni hizmet binamızı şu an Yeni Datça yolu üzerinde bulunan boş bir arazimiz üzerinde imar planlarıyla ilgili sorunlarını giderdikten sonra oraya yapmayı hedefliyoruz. Ve bu yeni binamız tamamen çevreye duyarlı, sıfır atık üreten, kapalı açık otoparkı ile birlikte tamamen çevreci, modern bir bina olarak inşallah görev süremiz tamamlanmadan sizlerin hizmetinde olacaktır. Bulunduğumuz yerle alakalı da çeşitli çalışmalarımız devam ediyor. Bulunduğumuz, yani gireceğimiz sezon içerisinde, yaz sezonu içerisinde burayı temiz bir şekilde boş alan olarak değerlendireceğiz. Belki farklı anlamda bir iki tasarrufumuz söz konusu olabilir. Ama sonrasında illaki Marmaris'e yakışır güzel bir projeyi burada hayata geçireceğiz. Bu anlamda bundan sonraki süreçte ana hizmet binası olarak İçmeler Eski Belediye binamızı, ek hizmet binası olarak da eski hal, eski kültür merkezimizin olduğu binayı sizlerin hizmetinde olacağız. Birimlerimizle ilgili detaylı bilgilendirme tekrardan sizlere yapılacak. Her şey gönlümüzce ve sağlıklı olsun diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Koyalım. Biraz sonra biraz uyuyalım. Hadi bırakıyorum.
Bunlar
Hiç farklı.